Şuraya geç.
Abi yaptı.
Şuraya geç.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun oynayacağız. Gelin bakın şu oyunu. Hatta oyun yükleyek hadi gelin. Gelin gelin. YouTube açık mı? Açık. Gelin vah vah vah. Şu güzel oyunlara bak. Hangisini yükleyeyim? PUBG yükleyeyim mi? Dur yükleyeyim. Şu güzelliğe bak.
Arkadaşlar.
Ne sus? PUBG Mobile. Şu güzelliğe bak. Yükle. O sırada Subway Surf oynayak.
Abi yüzünü göster.
Çok güzel değil mi? Çok güzel. Şimdi oyun oynayacağım. Subway Surf.
Abi ayağını çek.
Tamam.
Biraz oynayacağım. PUBG'de oynayacağım. Nasıl? Va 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 va. Bunu spy aldım ben.
O ben aldım, unutma.
Ben aldım. Minnoş doğru söz. Hani sen demiştin ya. Abi ama abi ama. Zombi para birikti. Ben de diye kaldım. Zombi neymiş? Ona 2 saat oyun yükleyecekmişiz, yükleyecekmişiz.
Aa, ben aldım. Ben almışım.
Yükleyecekmişiz Minnoş.
Aa, ben aldım.
Minnoş, Minnoş.
Oyuncuyu ben aldım.
Minnoş.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Sus. Ben Minnoş'a bir şey de. Sözümü dinlemiyor. Va va va. Şu güzelliğe bak, izle izle izle. Bam.
Arkadaşlar bir de o hep şaka eder.
Şam. Yo.
Evet.
Hadi.
Tüh yandım. Hadi bir tane kullanayım.
Geç oraya. Tamamdır.
Kazan.
Bitti.